Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Bugün Throne and Liberty'de günlük yapılacaklara bakacağız. Sizlere birkaç tane günlük yapılacak sayacağım. Bunun yanında ekstra şeyler de salacağım. Şimdi ben bizzat kendi oyuna girip yaptığım şeyleri ve sıralamayı size yapacağım. Bu sıralamayı da öneriyorum.
依頼かディーンが見ながらレジス タンスの
Bir kontrat yapacağız. Tamam mı? Kontratları anlatacağım. Kafanızdaki soruyu da yanıtlayayım.
だけは冒険家だ。
Niye abi ilk kontrat? İşte ilk ben sonuncu anlattığından başlamak istiyorum diyeceksin. Şöyle bir sıramız var. Kontrat, Co-op Dungeon, Açık Dünya Dungeon'ı, Amitoi falan. Şimdi eğer ki sen ben bunları yapmadan gidip 3. seçenek Abyssal kontrattan başlarsan Co-op Dungeon'dan ve kontrattan sana bu puan geliyor. Açık dünyada Dungeon'da daha hızlı puanın bitecek. Sen 7000 puanın var. Gideceksin bunu harcayacaksın. Ondan sonra kontrat ve co-op'a başlayacaksın. Bu puan atıyorum sıfıra düştü. Kontrat co-op yaptın, 3000'e geri çıktı. Yani bunun yerine bunları yap, 10.000 puan olsun, öyle git. İki kere git gel yapma, hem seni de yormayalım. Şimdi ilk yapacağımız şey kontrat olacak. Kontratlarda şu önemli. Bu kontratı bilmeyenler için kontrat rehberi de yaptık. İkincisi bunlar günlük görev, 10 dakikada 20 dakikada bitirebileceğiniz bir görevler. Ne diyor? Git 3 tane şundan topla diyor. Şunu kes falan diyor. Burada şimdi benim 3 tane sıralamam var. Birincisi size görevlerden şu paketi veriyor. Bakın bizzat şu pouch var. Bunu veriyor.
無事に 戻ったようだ。
Buradan bunu bulmaya çalışın. İkincisi mavi kağıt, skill'lerinizi güçlendirmeniz için. Üçüncü ben şu kutuyu alıyorum. Klana buradan şey atıyoruz. Bu da günlük diye geçiyor. Buradan kaynak atıyoruz. Klan bize buradan skill basıyor. Klandaki yetkililer.
時には 依頼を諦めることも勇気のいる行動。
Dördüncüsü de buradan kırmızı, sarı, yeşil, en sonunda mavileri alıyorum. Mesela attım. Çanta var mı? Yok. Ama burada kağıt var. Bunu alıyorum, yapıyorum. Şimdi benim hakkım yok. Yan çardan bunları size göstereceğim. Şöyle bir 2-3 görev yapacağım. Günlük 10 tane kontrat hakkın geliyor. Bir seferde 5 kontrat alıyorsun. Bir tanesini aldıktan sonra refreshliyorsun. Tekrar bakıyorsun kağıt gelmiş mi? Yan çarda onları size göstereceğim. Böyle bakıyorsun. Bura gitti mi? Bak şimdi şurada yapacaksınız bu arada. Watcher Post'ta ben birinci başlıyorum. Sonra şunu yapabilirsiniz. Ben birazcık buna üşeniyorum. Buralar Topra ışınlanıyoruz. Her bir tane kontrat aldıktan sonra da bunu yapabilirsiniz. Oradan bir görev aldın. Geldin buraya. Bak direkt karşında bir adam var. Kontrat Manager diye.
全く上下の塔の依頼を見
Tıkladım. Bakıyorum. Görev yok. Kapattım. Burası da 50 level. Kaniba Village'e gidiyoruz. Fakat Kaniba'da bir uyarmam gerekiyor. Burada 8 tane kontrattan 2 tanesi sadece 50 level. Buraya bakarken dikkatli bakmanız gerekiyor. Bunlar da hakkım olmadığı için yan çardan 2 tane yapacağız. Hem bir yan çara girelim. <laughs> 62 kontratı olduğunda bir bakalım. Buraya geldim. Burada da kağıt yok. Bak. 50, 50, 50. Sadece bunları yap. Bir de bunu. Gidip 46, 49'ları falan yapmak. Ödül de zaten az veriyor. Burada da yok. Kapattın. Hop geldik yan çara. Şimdi bunu bir DPS'ine de geçireyim. Kontratı açtım. 62 tane hakkı var. 6 gündür girmiyorum. 10 gündür girmiyorum da 6 gün girmeyerek kontratları da yapmayabilirsin. Böyle bekletirsin. Zarladım. Gördüğünüz üzere güzel bir tane gelmedi. Ben zaten kabul etmişim bu arada. Bunlar benim kabul ettiklerim. Bunlar da yan kontrat. Bunlar haftalık yapılacaklarda size anlatacağım. Dungeon kontratları. Gördüğünüz üzere bir tane kağıt.
4 tane de kırmızı almışım abi, ne kadar kötü almışım ya. Gidelim sadece bir tanesini yapalım. Mesela ne diyor? 14 tane ork kes diyor. Bir tane ork varil patlat diyor. 14 tane kesmişim. Sadece gideceğim ork varile bir tane vuracağım. Ve buraya tekrar geleceğim. Size o şeyi göstereceğim. Refreshlemeyi. Her bir görev aldıktan sonra refresh mutlaka atın. Bu çarda Amitoi evi de var. Bundan devam ederiz Amitoi evini falan anlatmaya. Şimdi ork varil nerede diyormuş? Burada diyormuş. Geliyorsun. Aha şu mesela. Ben kestiğim için şöyle göstereceğim. Hop vurdum, bitti. Bitirdik. Hemen B'ye basıyorum. Base'e dönüyoruz. En yakın yere atar bu arada B'ye bastınız size. Geldim. Abi bir tane almam gerekiyor. Mecbur alacaksın diyor. Ben bunu alıyorum. Refreshledim. Bak geldi mi gelmedi. Bir tane alacaksın, refreshleyeceksin. Kontratları böyle yapacaksın. Gelelim ikinciye. İkincimiz co-op dungeon. Yani 6 kişi girebildiğiniz dungeonlar. Şimdi günlük 3 tane dungeon girme hakkımız var. Dungeonlara tabii ki bu arada istediğiniz kadar girebiliyorsunuz. Fakat 3 tanesinde sandık açabiliyorsunuz. Sağ üstteki puan Dimension Contract Token. Şu an gecenin 3'ü diyor ki bana 7 saat sonra yenilenecek diyor. 7 saat sonra 900 gelecek. Eksi 300'e kadar düşebiliyorsunuz. F10 veya ayarlardan Co-op Dungeon dediğinizde burada dungeonları görebiliyorsunuz. Zaten Co-op Dungeon'ları da bir rehberini yapmıştık. Burada Event Dungeon'ımız, burada 20, 30, 40 var. Burada da 50'likler var. Şimdi 20, 30, 40 önermem. 50 level'lıklarda girip 3 tane ödül alabiliyorsunuz. Ödüller burada yazıyor. Şöyle bir şey getirdiler. Bunu size anlatmak istiyorum. Random dungeon attığınızda bu random sadece bu arada 50'liklerde geçerli. Gidip 20, 30, 40 atmıyor size veya event'a. Random bir ekiple random bir dungeon giriyorsunuz. Karşılığında %10 max canınız oluyor. %10 daha çok vuruyorsunuz. Ve şöyle bir kutu veriyor. Abi bu kutunun anlamı ne? Buradan bir tane dungeonların kutusunu atan token'dan atıyor. Ve %7 şansla Salvation elde edebiliyorsunuz. Peki abi bu Salvation ne bilmeyenler için her dungeon'a craft'ını hatta ben size gösterebilir miyim bunun? Bir saniye. Heh. Yok, nasıl yapıldığını göstereyim. Hemen şöyle buradan göstermiyor. Ben şuradan açayım. Craft deyip buradan mıydı? Böyle şuradan da herhalde yaptırıyorduk ya. Her dungeon'a 4 defa girip kutu açacaksınız. Her bir dungeon'dan 4 tane atıyor. Toplamda 12'ye yuvarladım ben. 4 kere girip her dungeon'a bak. Her dungeon'a 4 kere girip bu tokenlardan toplayıp bundan yapıyorsunuz. Bunu da buradaki silahların craftında veya aksesuardan yüzük craftında kullanabiliyorsunuz. Hani bazen çıkmıyor buradaki silahlar falan. İnsanlar gidip buradan craftlıyor. Bayağı değerli. Yani size bir bunu atsa gidip kaç dungeon kar? 4, o 24. 24 dungeon 8 gün karda falan oluyorsun herhalde. Bu yüzden random girmenizi öneririm. Random'u da şöyle yaparsın. Mesela Cave of Destruction geldi. Sen bu dungeon'ı mı istiyorsun? İptal edeceksin. Tekrardan tıklayacaksın. Bekleyeceksin. Bu dungeon gelene kadar cancel'layacaksın abi. Bu şekilde yapıp istediğin dungeon'a giriyorsun. Şimdi günde 3 kere co-op dungeon girdik, ne kazandık? Hangi dungeon'ınıza girdiğinize bağlı olarak buradaki dropları kazanıyorsunuz. Bu bir. Günlük güzel Lucent kazanıyorsunuz. Ben kendimden örnek vermek gerekirse bugün mesela benim dungeon'dan atanlar şunu bir attı 125 Lucent. Yanlışım yoksa onlar çöp attı. Daha önceden tabii şu belt'e at dedi 284 Lucent. Gene aynı göğüslükten atmış 79 Lucent. Kolluk atmış 64 Lucent.
Galiba şu Ebon Roar'ı attıydı 40 Lucent. Şu kafalı atmış 44 Lucent. Evet, fiyatlar böyle uzadı. Staff atmış 575 Lucent. Şöyle bir Sword attı 114 Lucent. Başka var. Heh. Şöyle bir Sword attı 430 Lucent'e satmışız. Bir staff daha atmış 507'ye satmışız. Bu tarz güzel paralar kazanabiliyorsun Co-op Dungeon'dan. Şimdi Co-op Dungeon'dan ekstradan kontrat token veriyor 500. 3 kere giriyorsun, 1500 bu token'da alıyorsun. Ondan sonra buradan silah XP'ni alabiliyorsun. Yanlışım yoksa 6 tane veriyor. 60.000 silah XP'ni alıyorsun. Buradaki materyalleri veriyor. Ork kalbi veriyor. Bundan da yemek yapılıyor. Bunları alıyorsun. Skill parşömeni falan da veriyor. Ve üçüncü olarak geliyoruz Abyssal kontrat token'a. Ve süre verecek olursak da ben 10 kontratı 15-20 dakikada falan bitiriyorum. 3 dungeon'da 15 ile 20 dakika arası 3000 gear score lobilerde bitiriyorduk. Şu an 3450 olduk. 3468 olmuşlar hatta. Random dungeon'larda da bir 10 dakika sürüyor. Tanesi başı yarım saat 40 dakikada falan kontrat artı dungeon'ı yaparsanız. Şimdi Abyss kontrat token ne demek? Hatta şuradan göstereyim. Bak şöyle daha büyük olsun. Bu sizin açık dünyalarda, açık dünya dungeonlarında drop almanızı sağlıyor. Mesela bunu birkaç kez göstermiştim. Şu an gece mi? Evet, şu an gece. Bir gidelim hemen. Burada bir <laughs> örneğini göstereyim beni kesmezlerse. Geceleri dikkat edin. Çünkü geceleri burada sırf PvP dönüyor. Şimdi geldim, burası Shadow Crypt. Bizden birisi var hatta. Buralar geceleri PvP dönüyor. Şöyle bir gideyim ben şu taraftan. Burada kestiğiniz mob başı, mesela bir tane mob keseceğim, 30 puanım gidecek şimdi benim. Burada puanınız biterse eğer size bu ödüllerden gelmiyor. Bir tane çekebilir miyim? Heh, çok güzel geldin. Ben seni hemen bir keseyim. 7637 var. Abim öl ya. Heh. Aa, niye gitmedi lan? Dışarıda kestim diye mi gitmedi? Bir saniye. Abicim merhaba, gelir misin? Korkuyorum ha bir yandan da oyuncu gelir beni keser diye. Neyse seni bir hemen keselim şöyle şunlar görmeden. Çok da hareket etmiyorsunuz ama olsun. Gene de bir insan korkuyor. Heh. 17 puan eksiliyor mesela. Bu puan olmadı mıydı sana drop atmayacak. Öyle bir olayı var. Bunun haberin olsun. Bu yüzden ilk kontratları yapıp co-op dungeon'ları yapacaksın ki bunun puanı artsın. Mesela benim 5000'de şu an 7600'e çıktı. Şimdi bununla ilgili şöyle bir örnekler vereyim. Şu tarz yemekler var. Bakın şu an event var. Event'tan atanı bitirmişim. Bakın bu yemek %15 daha az token'ınızın gitmesini sağlıyor. Şu an event yemeği. Buradan da şu yemek crab meat %10 daha az gitmesini sağlıyor. Bu da %10 daha az gitmesi sağlıyor. Bu mastery bonus. Bu gelen parayı solanta arttırıyor. Bunları basıp açık dünya dungeonlarınızı bu şekilde dönün. Bir de şu kitap var Battle Pass'ten alınan. Battle Pass'te bir güne gidecek, bunu da videosunu çekeceğiz. Buradan kitap ve elma da alırsanız elma %30 daha fazla para gelmesi sağlıyor. Kitap da %30 mastery bonus gelmesi sağlıyor. Bu da sadece açık dünya dungeonları da atıyor. Bunlarla beraber açık dünya dungeonlarınızı Bu şekilde dönebilirsiniz. Gündüzleri açık, geceleri conflict. Guild ve parti üyelerinin hariç herkes sana dalabilir, sen herkese dalabilirsin. Bunları kullanırsan açık dünya dungeonlarından daha çok verim alırsın. Dördüncü olarak da amitoi evini göstereceğim size. Amitoi evinde Amitoi'lerinizi maceraya yolluyorsunuz. Zaten amitoi rehberini çekmiştik. Bu Amitoi'lerden de bu arada 810 Abyssal Contract token geliyor. Fakat 8 saat olduğu için bazen ben oyuna girdiğimde bu yollamayı unutmuş <laughs> oluyorum. Birazcık dungeon'ın öncesine de alabilirsiniz. Ben bunu karmaşık yolluyorum. Günde 3 kere yolladığım için hani bir saat giriyorum. Bazen hala gitmiş oluyor. O ara girip dungeon'ı falan dönüyorum. Eğer ki siz açık dünya dungeon'da başlamadan önce şunu da toplarsanız 810 ekstra token'unuz olacak. Gayet güzel. Şimdi ben burada buraya gönderiyorum. Hala oltayı alamadım bu arada. 2 gün geçti. Hatta hafta geçti. Buradan amitoilerinizi macera yolluyorsunuz. 1, 3, 5 ve 8 saat yollayabiliyorsunuz. Ben 8 saat yolladım. Toplamda bu ödülleri getirecekler. 8 saatte bir günlük yapmanız gereken bir de bu var. Ve 5. yapılacak da guild bağışı. Herhangi bir guild'e girdiyseniz herhalde şuradan mesela guild'leri böyle görüp katılabiliyorsunuz. Ben şu an guild'de katıldığım için bir tanesine daha katılamıyorum. Böyle göstereceğim. Buradan herhangi bir tanesine katıldığınızda ana sayfa menüde sağ tarafta donation bağış var. Buradan para, Mana Steel, Rune Eater, Magit, Mystic Wood ve Pure Gold'umuz var. Şimdi klanlı sizden hangisini istiyorsa böyle ok işareti ve el işareti falan yapıyor. Ok işareti demişim. Bunlardan bağışladığınızda şu an mesela ben bağışladım. Her bağışta Guild Coin, Guild Reputation ve Guild Activity Point veriyor size. Ve klanınıza bunlar gidiyor. Bunlarla da skill basılıyor bilmeyenler için. Günlük bunu da yaparsınız. Daha sonra bunlar çöpe gitmiyor tabii ki. Sizin bağışlarınız Guild Coin olarak gidiyor.
日に戦争が早 まる戦 争場 のアイ テムが必要
Şu an mesela benim 286 Guild Coin'im var. Şöyle döneyim.
メンバーの ためにアイテ ム
Günlük buradan hatta kendimi şöyle yana alayım. Mana potunu, orta boy can iksirini, büyük boy can iksirini, Guild Base'e ışınlanma, Queen Blender var. Haftada bir gelen Ark Boss biliyorsunuz. Onun zehri, Commander Seal bu işte kararma, yağmur yağdırma, rüzgar estirme falan açıyorsunuz bununla. Tabii ki birinciyseniz bu kategorilerde. Kill'de milde. Burada kaynak kutusu, burada mor kaynak kutusu, artı basma taşı. Bu da galiba artı basma taşıydı. Bir boy büyük stellarita taşı %10 yerine %15 yapıyorsunuz. Trade zarlama taşı random falan zarlıyorsunuz ya da seçiyorsunuz. Ve buradan da kutu biliyorsunuz, bu kutudan mavi silah atıyor. Ben hala bundan alıp hiç şans seviye atak çıkartıp 20 Lucent 10 Lucent istiyorum da yakında paralar daha da düşecek. Bu bağışlarıyla da bunları alabilirsiniz günlük olarak. Saatte bir bağış atıyorsunuz. Toplamda 10 saat oyuna girmediniz. Geldiğinizde 10 tane bağışı tık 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 diye atabilirsiniz. Günlük yapılacaklar bu kadar. Bunun yanında günlük alınacakları size göstereyim.
必要になるもの は揃えておいたぞ。
Günlük yumurta, bal ve golden ria alırsanız bunları yemekte kullanıyorsunuz. Bunlar önemli. Kontrat Coin Market'ten günlük 5 tane Mystic Key alıp Mystic Key'lerinizi açın. Bunlar haritada Mystic Globe olarak gözükmekte. Şöyle Throne and Liberty Map'ten ben size direkt göstereyim. Niye gitti ya? Heh.
Buradan ben size hemen göstereyim. Bunları açıyorsunuz. Mystic Globe'lar bunlar. 5 tane şu mistik anahtarınızla bunlardan açıyorsunuz. Ve bunlar büyük portalı tetikliyor. Bugün mesela ben 2 tane falan açtım. Bu portallardan, bu globlardan 5 tane açtım. Portallar tetiklendi. Portallar açılıp bu portallardan Trade Stone, Red Expedition Stone bu mavisini de atıyor. Red Unlock Stone, Mor Olta, Amitoi ve birçok şey atıyor. Günlük bunları da açın mutlaka alıp da. Balık yemi almayı unutmayın. Buradan kumar çantası diye adlandırdığım bir tane çanta var. İçinden bayağı bir mor item satılabilir de olabiliyor. Trade'inde iyi paraya satabiliyorsunuz. Veya kontrat çıkartan çanta. Onun harici burada parçömenler var. İhtiyacınız olursa skill kitabınız falan olması buradan alabilirsiniz. Bu ittekini gösterdim zaten. Ekstra olarak şunu ekleyebiliriz. Günlük devam eden eventlara, Peace eventlar olur, Dominion eventlar olur, Guild eventlar olur. Bunlara katılabilirsiniz. Bunun yanında boss eventlar var. Boss'un yanında şöyle kuş işareti varsa bunların daha detaylı rehberini de yapacağım. Gidip göstereceğim. Herkes de kesebiliyor. Herkese dostsunuz. Şu tarz kılıç işareti varsa buradaki gibi buradaki bütün oyuncular, guildinizde olmayan bütün oyuncu ve partinizde olmayan bütün oyuncularla düşmansınız. Bir yandan boss'la kapışıp bir yandan oyuncularla kapışıyorsunuz. Tam bir kaos ortamı. Bugünlük eventlara katılabilirsiniz. Şu an event olduğu için ve arada böyle giriş ödülü veriyor. Kore'de falan yapıyordu da burada çok yapmadı. Giriş ödülünden ödüllerinizi alabilirsiniz. Şu an event olduğu için günlük kristal alıp buradan Event Dungeon'ına girip ödülleri alabilirsiniz. Kore'de de böyle giriş yapıyordunuz. Size Amitoi ve dönüşüm falan veriyordu ama bu Avrupa'ya ilk geldiğinde vermedi. Muhtemelen ikinci ayda falan verebilirler. Hepsi bu kadar. Size şöyle kısa bir özet geçeyim. Günlük 10 tane kontrat yapmamız gerekiyor. İşte ben bugün giremedim abi yarın yapsam olanlar diyenler için de 6 gün boyunca kontratlarım birikiyor. 6. gün 60 tane kontratı yapabilirsin. Günlük 10 tane kontratı yapman için de Watcher Post, Prolite Tower ve Cannibal Village öneriyorum. Zaten 20 dakikada falan bitiririz. 14 mob kes diyor. Topla bir tane skill çak ölüyor. İlk başta paket, ikinci skill kağıdı, üçüncü benim için kaynak kutusu, sizin için taşlar olabilir. Taşları da kırmızı, sarı, yeşil, mavi şeklinde yapın. Çünkü fiyatları bu şekilde ve önemlilik de geri aynı bu şekilde bulunması falan. Bunları yaparsanız ikinci olarak Co-op Dungeon öneriyorum. Co-op Dungeon puanınız günlük 900 yenileniyor. Günlük 3 tane dungeon'a giriyorsunuz. Bu dungeonlarda Abyssal kontrat token'ınız gelecek. Amitoi'nizi kesinlikle 8 saatlik ya da 1 saatlik 2 saatlik bir yere yollayın. Buradan da 810 kontrat token gelecek ve şu kaynaklar gelecek. Bu puanınız birikecek. Ya bu puan da yanlış olmasın, ben bir saatte 15.000 10.000 falan eritiyorum. Bazen Silo Abyss 5. katta Ve 6. katta çok güzel mekanlar var. Mesela şu boss odası veya şurası, şöyle odalar falan var. Buralarda çok güzel farmlanıyor, çok güzel kasılıyor. Hızlıca puanlarınızı eritebiliyorsunuz. Bunun da yanında guild'e bağışınız bir saatte bir tane bağışlayacağınız bir kaynak geliyor. Ya 10 saatte 10 tane bundan tık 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 başlayabiliyorsun. 10 tane bağış hakkın oluyor. Buradan kaynakları bağışlarsın. Günlük yapılacaklar bu kadar. Net süre isterseniz de günde ben 1-1,5 saat arası bu günlük yapılacak her şeyi bitiriyorum. Yani birazcık aslında oyun hani diyoruz content kısmı diyoruz da aslında çalışan adam oyunu olmuş. Akşam işten gel 7'de bir saat yapılacaklarını yap. Ondan sonra 1-2 saat event'ını yap, arenanı at, PvP'ni at. Öyle takıl. Tabii ki bunların yanında günlük gene azar azar da olsa yan görevleri yaparsınız. Şu an mesela benim 4 tane yan görevim var. Tüm yan görevleri bitirdim neredeyse. Bunları da bitirince gene kaynak gelecek bana, güçleneceğim. Bunları yapabilirsiniz. Gene gidip de amitoileri kovalayabilirsiniz. Mobları kovalayabilirsiniz. Günlük eventlara katılabilirsiniz. Oyun size burada sınırlama koymuyor. 2 saatte bir gel eventını yap diyor mesela. Alt çar kasabilirsiniz. Benim gördüğünüz alt çarda 60 tane kontratı var. Kim yapacak onları mesela. Benden de bu kadar. Kafanıza takılanları yoruma yazmayı unutmayın. Throne and Liberty videomuzu kaçırmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz kankiler.